Fark etmiyor değil mi bizimki?
Anne, mesela ben buraya koydum. Abim de şu iki yana koydu. Benim koyduğumu çevirecek.
Evet, hanginizinki arada kalırsa o çevirecek. Sen hangi renktin?
Siyah.
Hadi bakalım başla o zaman.
Hadi başla.
Beyazı arada bırakmaya çalışacaksın, unutma.
Tamam.
Bravo, güzel hamle.
Nereye koydum? Oraya. Öndeyim. Benim uçağım sana yetmez.
Böyle olunca otomatik olarak bunlar da çevriliyor değil mi? Arada kaldığı için.
Efendim?
Şunlar da çevrilmesi lazım değil mi?
Hayır, mesela bunu koydu ya, bununla ilgisi olmadığı için mesela eğer bunu koysaydı mesela bak bunu koydu, bunu çevirdi diyelim, o zaman bunlar da dönerdi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bununla bağlantısı var. Ama bağlantısı olmadığı için şey olmuyor. Toprak bunu <laughs> koymamalı. Ha, dur evet böyleydi.
Beyazdı.
<laughs> Evet biliyorum.
Şimdi onları çevirmeyecek mi?
Hangilerini?
Şu ikisini.
Bak bunu koydu.
Hı, tamam pardon koyduğu için.
Bunu koyduğu için şey yaptı
Tamam.
Baba,
zaten.
mesela ben bunu koydum.
Hı.
Az öncekileri çevirmeyeceğim.
Tamam babacığım.
Toprak.
Üzgünüm abi.
Ne için toprak? <laughs> Toprak.
Koyacak yer kalmadı.
Yo bak ben şu an bile bir tane gördüm.
Var var, çok iyi bir hamle var orada, düşün.
Onu hem bunu çevireceğiz.
Ha, yani ulaşalım sana geldi.
<laughs> Toprak.